Karşılıyorum. C H P'nin ortaya koyduğu siyasi strateji de e, bu noktada en azından kendi bakış açılarından e, baktığımızda mantıklı ve tutarlı. En azından adamlar bir çalışma yapıyorlar. Yani bu da iyi bir şey. E, onlar onu yapacaklar. Biz de dilimiz döndüğünce ortada olan yanlışları zaten konuşmaya çalışacağız. Tutarlı bir tavır C H P'nin ortaya koyduğu. Ben ne kadar eleştirsem de adamlar biz birlikteyiz ve yavaş yavaş e, anlatmaya e, çalışıyorlar bunu. Taban karar verir bu işe. Taban, C H P'nin tabanı ve H D P'nin tabanı e, bu işi kabul ederse hiçbir problem yok. Kabul edebilirler, oy verebilirlerse kim ne diyebilir? Kabul ettim kardeşim. İYİ Parti'nin tabanı kabul edebilirse oy, oy verebilir. Yani millet oy verdikten sonra kim ne diyebilir? Yani millet oyunu oraya götürüp verip o iktidar bloku, şey, muhalefet blokunu iktidar yaptıysa artık bizim için de meşru hale gelmiş olur.
Muhalefet bloğu.
Söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Milletin verdiği reye karşı, millet verdiği reyle o ittifakı onaylamıştır. Eyvallah deriz. Ama millet verdiği oyla o ittifakı onaylamazsa da onu da zaten sandıkta göreceğiz ki ben e, onaylamayacağını da düşünüyorum. Bu Enis Berberoğlu kararına da girmek istiyorum. E, hiçbir şey bilmeyen bir hukukçu olarak. E, Enis Berberoğlu kararı üzerinden e, hukuku bilmeyenlerin şov yapması devlete zarar veriyor. Niye zarar veriyor? Bakın, Anayasa Mahkemesi iptal etmediği bir karar üzerinden anayasayı çiğnedi. Anayasaya iki bin on altı yılında geçici bir yirminci madde eklediler. Yine o zaman H D P'li milletvekilleri ve e, e, Enis Berberoğlu e, ile ilgili fezlekeler düzenlendi ve anayasaya konan geçici yirminci maddede dediler ki, meclis dedi bunu, dediler ki dosyası Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sevk edilmiş kişilerin bu dosyaları sonuçlanmadan, kesinleşmeden ara seçimle tekrardan milletvekilliği kazansa dahi seksen üçüncü maddeyi uygulay-, uygulayıp milletvekilliği dokunulmazlığı veremezsiniz dediler.
Hı.
Türkçe değil mi? Gayet açık bir şey. Anayasa Mahkemesi bunu aykırı olarak görebilirdi anayasaya, iptal edebilirdi. Ama iptal etmedi. Devam etti. iki bin on altı yılında Enis Berberoğlu'nun dosyası Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verildi. Dokunulmazlığı kaldırıldı. Soruşturma başlatıldı. Milletvekilliği devam ediyor. E, düşürüldü ve dosya devam ediyor. iki bin on altı yılından sonra iki bin on sekiz seçimleri, genel seçimleri geldi ve daha dosyası geçici yirminci maddeye göre tamamlanmamış Enis Berberoğlu iki bin on sekizde milletvekili oldu. Ve geçici yirminci maddenin yine emrine aykırı bir hareketle, çünkü ne dedik? Geçici yirminci madde ne dedi? Ara seçimle dosyası bitmemiş kişinin milletvekili seçilse bile siz koruma veremezsiniz dedi.
Evet.
Doğru mu?
Hı hı.
Ama baktık ki Anayasa Mahkemesi ne yaptı? Geçici yirminci maddeyi çiğneyerek, düşünün bir ülkeyi, Anayasa Mahkemesi anayasayı çiğniyor, geçici yirminci maddeyi çiğniyor, verilmemesi gereken hakkı Enis Berberoğlu'na tekrardan veriyor ve tekrardan milletvekilliği noktasında mecliste onaylatılıp Milletvekili kazanılmasını sağlıyor. Şimdi hukukçu olarak veya vicdanı sahip bir vatandaş olarak siz olaya hangi açıdan bakmalısınız? Hangi açıdan? Anayasa Mahkemesi'nin anayasayı çiğneyip hukuka aykırı karar verdiği noktasına mı yanmalısınız? Yoksa dönüyorum yine bir hukukçu olarak Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararı yerel mahkemenin kanunları çiğneyip uygulamadığına mı yanmalısınız? Öyle bir durumdayız ki başkanı dahi hukukçu olmayan, başkan dahi sekiz üye bugün Anayasa Mahkemesi'nde görev almaktalar. Ve bu Anayasa Mahkemesi, başkanı hukukçu olmayan Anayasa Mahkemesi bugün devletin genelkurmay başkanını, üst düzey bürokratlarını, milletvekillerini Yüce Divan sıfatıyla yargılayacak hukukçu olmayan birisi alacak ceza kanunu önüne ve ülkenin önde gelen bürokratlarını yargılayacak. Vay bizim halimize. He, bu noktada da dediğim gibi Enis Berberoğlu kararında Anayasa Mahkemesi anayasayı çiğnemiş ve aykırı bir karar vermiştir. Skandal asıl budur. Ha, bunu görmezden geleceksiniz ama diyeceksin ki yerel mahkeme böyle böyle yaptı. Yerel mahkeme yaptığında doğru bulmuyorum ama burada yerel mahkemenin ortaya koyduğu tutum Anayasa Mahkemesi'ne aynı benim yaptığım çağrı yaptı. Sen yetkini aştın, anayasayı çiğnedin. Bana bu kanunu uygulatırsan Can Dündar gibi bu da kaçarsa devlet ne yapacak sorusunu büyük bir vicdani soru olarak ortaya koydu. Devlet ne yapacak? Bu da kaçarsa, bu terör, bu, bu kişi de e, yurt dışına kaçarsa ve ben yakalayamazsam ne olacak? Bakın ben Enis Berberoğlu suç işledi, işte o noktada değilim. O mahkeme kararı beni ilgilendirmez. Ben şeklen Anayasa Mahkemesi anayasayı çiğnemiş, suç işlemiştir. Bu karar geçersizdir diyorum.
Peki. Ben de diyorum ki e, ben işin e, Anayasa Mahkemesi kararını alt mahkemenin direnmesinin ne kadar büyük bir skandal olduğu konusuyla ilgileniyorum.